Selamünaleyküm. Evet. Saat arkadaşlar sabahın 7'si ve ben video çekiyorum. İş mi bulamadın demeyin bana, bulamadım. Evet, hadi bakalım, bugün Egemen'in hesabını kızltaş 2 yapmaya çalışıyoruz. Daha bir santim bile oynamadı. Keşke 2 hafta deseydim ya. Ya bir haftada ben nasıl bunu şimdi kızltaş 2 yapacağım ya. Ya salak gibi bir hafta dedim ya. Hay Allah'ım, video konusu kalmadıkça salaklaştım galiba ben ya. Neyse, videoda edit olmayacak. Edit diyemeyeceğim çünkü videoyu hiç. Bedwars 48 kişi oynuyor. İnşallah bir şeyler yapabiliriz. Siz de bir abone olun, like atın arkadaşlar. Geçen videoda solo oynanmıyor. Ne yapacağız? Mecbur ikili gireceğiz o zaman ya. Üf. Video yok ama. Var yine. Ah, bu arada tek olmadım. Süper. Koş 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 koş. Bakalım. Videodan 5-10 dakika sonra bu arada arkadaşlar. Video edit olmayacak dedim. Hiç edit olmayacak değil arkadaşlar. Keseceğim birkaç yer. Şimdi arkadaşlar videodan 5 dakika sonra canlı yayına gireceğim, haberiniz olsun. Yani öyle yaparım ya. Birazcık şey yapmam lazım çünkü. <clears throat> Birazcık sesimizi toplamaya çalışıyorum arkadaşlar bu arada. Videoda aptal gibi ses çıkmasın. Bende mi ping var? Yok, adamda ping varmış ping. Ha, öldüm. Ya bu ikili niye zor ki? Adamla 1v1 atarken de zorlanıyorum. Ben anlamadım ki bu işi. Karşı takım eylerse iyidir. Bizim adam elemiş mi lan? O helal lan sana bizim adam. Vallahi elemiş, elememiş. Dostum kendine cici bak. Vallahi bir canla zor kurtulduk. Gel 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 gel. Ha, altın. Gel buraya. Tamam. Ama şimdi ortaya gidelim. Bizim adam gidiyor zaten. Biz buradan gidelim. Bizim adam oradan gitsin, biz buradan gidelim.
Evet. Bir tane elmas. Süper. Şimdi takım arkadaşım Sane 31 33 mü? Ben yanlış okudum. Evet, 31 31 iyi tamam, süper. Arkadaşlar loncamıza katılmak isterseniz onun da linki yenilenecek galiba. Katılmak isterseniz açıklama kısmında mevcut. Ben onu yenilerim. Bakın. Abi ya. Öldük. Süper. Hemen yeni alacaklarımızı alalım. Bir tane zırh çekelim abi. Tamamdır. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Koş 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 koş. Aa, bizi çok fazla zorlayacak. Hayatsız gibi CraftRise oynamam lazım. Zaten çok da bir işim yok yani. Valorant gireceğim CraftRise girmezsem. O yüzden çok bir sıkıntı çık. Ya şimdi sabahın köründen dolayı mıdır oyun oynayamıyorum. Hiç kimse de eğlenmedi lan daha. Bir yan tarafa eledim ben. O kadar. Oğlum, aha CPS limiti mi yedim lan? Yo. Niye vuramadım ben az önce lan? Lan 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 bu adam öldürmek az abi ya. Abi ciddi misin sen ya? Kırdık abi. Kaç kaç, canını kurtar, canını kurtar, canını kurtar, kurtar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Az önce chat'teki süper konuşmalardan birine şahit oldunuz az önce, öyle düşünüyorum. Hadi bakayım, evet. Dostum sarı takım geliyor. Dur ben 2 dakika yatağa kaplayayım. Sonra sarıyı eleriz. Geldim geldim. Geldim geldim geldim. Ama iki tane oldu bunlar bir anda. Çağ atladı bunlar. Çağ atladı, çağ atladı. Öldüm. Yetiştim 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 yetiştim. Yetiştim yetiştim ulan yetiştim. Dur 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 dur, ben seni alırım, ben seni alırım, ben seni alırım. Seni aldım, öbürkü gitti ya. Ya yatak kırılmış la. Selamun aleyküm kral. Aa! Hadi o zaman başlayalım.
Ya adamların yukarıdan geleceğini unut. Kral bekle, ben geliyorum 5 dakika. Kral sen bunları al, ne yaparsan yap hadi. Ha, tamam, adam öldü, diğeri geldi bu sefer de. İlk ben çık çık aşağı. Dostum al bakayım sen bunları. Adama altın veriyoruz. Oh. TNT'yi aldım, hiç fikrim yok ama. Ya ben şimdi base boşken bunlara gitsem, onları kırsam bunlar da gelip bizi kıracak. O yüzden ben onlara gitmiyorum. Dostlar aşağı inseniz çok iyi olur dostlar. Dostlar. Geldim geldim, yetiştim yetiştim size ben. 2v1 olmaz ama bir tanesini kararlaştırın. 1v1 at. Yine öldüm. Çok güzel oyunlar oynadığımı size söylemiş miydim? Dostum. Dostum. Dur dur dur. Ben gidiyorum. Allah. Onlar bizi kıracak, biz de onu. Lan bu yatak kırıldı yazısı niye bende çıkmıyor amına? Oynayabileceğiz mi? Oynayamayacağız mı? Yine oynayamayacağız da. Bu sefer teklideyiz. Belki bir şansımız olabilir. Ben ikilileri zaten oynayamıyorum. Nedense aynı bed varsa. Sadece iki insan var. Oynayamıyorum yani.
Oğlum hayat çok garip lan. İlk başladığım zamanlar tekli giremiyordum. İkili, üçlü, dörtlü, beşli, altılı, yedili o kadar değil. Dörtlü, üçlü, ikili geziyordu. Sonra bir kere solo girdim. İlk başladıktan sonra. Sonra bir iki yıl bıraktım. Şimdi de öbürküleri oynayamıyorum. Tekli iş olmazsa nefret ediyorum. Oğlum böyle iş olmaz ama ya. Oyna evet arkadaşlar. Biz bir hafta içinde olamayacağız galiba. Kapatalım artık videoyu. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın. Yayın açacağım. Hadi bay bay.